Aslı bakır Hepsi de yakın tanır Hepsi beni iyice bakın hepsine Tamam takım hazır ancak bakın biraz Tanımlanır akım hızlı yakındım Bakındım boş yere Sen de kendi bir gül değilsin ben hiç tükenmedim Geldin neysen her gün arkana tıklat et Hep iş güzel bu kul olduysan git kendine namına Şer sahtar buna farkı dolmuş düşman bu tuttu zaten arkadaşlıklar taslara topla hadi kadar yazabildiğini yaz Bir üçgenin tam ortasında kaldın Bize çaldığın o saz elinden kaymak olsa Yenmeyecek bir kıvamda tam Belirsizlikler içinde üç maymun geldik gidiyoruz Her doğru her zaman her yerde söylenmez biliyorsun Gel zaman git zaman hesap uymayınca duruyorsun Ben de var bir zaman aklımı durmadan yapıyorum Ben altıdan gol attığımda tabelaya bile koymuyorum Gerçeklerden uzaklaştırdı bu komple kurguları Hur men egentligen? sıvışmış ben birçok iskelet Sevdasız mezraların topraklarında İlhamsız geçen günleri yazmadım Zaten dünyanın uzaydaki yeri bulunmuş Artık kaybolmayın Kimi zaman en başlasın Dönülmez bir akşamın ufkunda Bizler halen yoldayız bazen en sondayız Bin bir hile sizden de yol kat etmeyin Kendimizden başka insan yok sayıp kat etmeyin aşıkla hiç tüfeklerle kirletmeyin Kendinize bir gelin önce sonra dönüp ilerleyin hiç kimseye bölük göçüp bir yaşam bahsetmeyin etmeyin Dik her zaman haksız susmayı bilmeli Haklı isen konuş haklı olan konuşsun Haklı olan konuşsun Hakkı olan konuşsun Eğer haklı değilse bırak yanlış olan bir sussun Haklı olan konuşsun Doğru olan konuşsun Çok ötersen sakın yalan konuşma Eğer ki aldatansan Veyahut aldanansan Tüm yalanlara kanarsan Belki kandıransın Elinde yoksa iyilik gel karşıma öyle konuş Ama önce mikrofonu getir mikrofonu getir benim mikrofonum sen yalan konuşma. Eğer yalanlara kanarsan kandıransın.